Bugünden itibaren en kötü 2-3 günde bir size yeni yeni ürünler tanıtacağım. Çünkü mağazamızda 1500 kalem mal var. Çoğu kamp malzemesiyle ilgili. O yüzden şöyle bir karar aldım. Her birkaç günde bir size bir iki tane yeni ürün tanıtacağım. Hatta yarından itibaren yeni ürünlerimiz de geliyor. Onları da tanıtacağım. İlk olarak gördüğünüz gibi sırt çantası olabilen iki tane kuşağı var. Tamamen sırtınıza takıp götürebildiğiniz çok güzel bir sandalyemiz var. Halen daha sıcağın bitmediği Kıbrıs'a özgü tamamen birebir. Bu sandalyemiz Funky Chairs markasının Tenteli gölgelikli modelidir. Piyasada buna benzer ürünler görebilirsiniz ancak hiçbiri marka değildir. Bizim ürünümüz 150 kilo kaldırma garantilidir. Çok kaliteli bir malzemeden yapılmıştır. Güneşli havalarda gayet dediğim gibi bizim ülke için birebir bir üründür. Bu ortada gösterebilirsek, bu ortadaki parça sayesinde iskelet sistemi güçlendirilmiştir ve o yüzden bu ürünün muadilleri 80-90 kiloya kadar kaldırabiliyorken bu ürün 150 kiloya kadar kaldırma kapasitesi vardır. Yine iki bardaklığı mevcuttur. Yan tarafında yine hazneleri vardır ve arkada da bir sinekliği vardır. Dediğim gibi bizim ülke için birebir bir üründür. Bu ürün ve diğer ürünlerin fiyatlı kataloğu için her zamanki gibi bize kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Diğer üründe görüşmek üzere.